Merhabalar, ben psikolog Nisa Su Karaoğlan. Mezitli Belediyesi Mehmet Altınören Gençlik Merkezi'nde vatandaşlarımıza ücretsiz olarak psikoterapi desteği vermekteyim. Oyun terapisi, çocuk ve ergen terapisi, yetişkin ve bireysel terapi alanında hizmet vermekteyim. üç yaşından itibaren çocuklara oyun terapisi desteği vermekteyim. Peki bu hizmetten nasıl faydalanabilirsiniz? Mehmet Altınören Gençlik Merkezi'ne gelerek ya da sabit hattan numaramızı arayarak randevularınızı oluşturabilirsiniz.
Ben diyetisyen Halide Emek Aydın. Mezitli Belediyesi olarak vatandaşlarımızın sağlıklı beslenmesini önemsiyor. Bu amaçla ücretsiz diyetisyen desteği sunuyoruz. Sunmuş olduğumuz bu hizmet kapsamında obezite, kilo alma, kronik hastalıklarda beslenme, gebelik ve emziklilik beslenmesi, yaşlılıkta beslenme gibi birçok hastalıklarda ihtiyaç duyan tüm vatandaşlarımıza bu hizmetimizi sunuyoruz. Sağlıklı hayata adım atmak isteyen tüm vatandaşlarımız Mehmet Altınören Gençlik Merkezi'ne hafta içi sabah sekiz, akşam beş aralığında iletişim numaramızı arayarak veya merkezimize gelerek randevularını oluşturabilirler.